Kaç dakika veriyorsun abi?
Abi izle dakikayı gör.
3 dakika yeter mi?
Allah Allah. O kadar diyorsun değil mi?
Biraz onları da resmini de göster. Hafiften böyle. Arada da göster.
Oğlum ben çekiyorum, sen niye çekiyorsun?
Biraz simaları nasıl bir düşüncede olduklarını gözüksün.
Mesut Bey. Abidin Bey.
Ersin konuşma. Türkiye Tavla şampiyonluğu maçı. Ses ses. Ses ses.
Ya bilen ya Seni gidin Malkoçoğlu seni.
İleri çık ileri abi.
Ha gitti.
Nasıl gitti lan?
Bir hamle yapmazsan adam gitti. Bir hamle yaparsan da çok güzel şeyler olur.
Ya şu an daha bir şey yok.
Söyleyeyim mi?
Dur bir dakika.
Kara hamle yapabilmen için şu kareyi boşaltman lazım.
Ulan buradan versen burada duracak adam.
Karaya gel. Daha ne yapayım ben? <laughs>
Abi girsene ikisinin arasına.
Lan girsem ne olur, ikisinin arasına girsem ne olur?
Bu damaya gidemiyor ki şu an.
Lan gidemez zaten, ben burada tıklatmışım. Ama bu buradan girse buradan versem buradan bu damaya geçer.
Gerçi boş la. Dama gitme şeyi yok ki. Yok.
Helal sana dayı oğlu. Bak çözüm yolu buldu adam. Size kalsa.
Bırakmıyorlar ki oynuyor abi.
He.
Ben Erkan abi yaşını küçültmeye çalışıyorum yukarıda. O yüzden diyor ya hayır 78'di. Sanki ben bilmiyorum. Ondan sonra diyor kafamız çalışıyor. Dedim zaten kafam çalışıyor, ben çalışacağım senin kafanı. Çünkü biz yaşımızı öyle
Bir kere daha karışayım
Mesela
görmüyoruz Erkan abi.
mı?
şunu buraya oynasana.
46 olarak görmüyoruz yani.
Oraya oynamam.
Tamam. Diğerini oraya.
Oyna oyna.
Hadi lan seni kırmayacağım oynayacağım.
Gir araya abi.
Diğerini oynasaydın.
Giderim ben ya.
Ya şu taşı yok etmek istiyor musun? Sür ileriye.
Gir araya abi.
Vermeden Vermeden bunun canını almak istiyorum.
Bir daha gir araya abi.
Hadi elim yoruldu ya.
Ya ben fazla... Ya niye öyle?
Ama çok yani tamam da söylenmeye de gerek yok. Sonuçta herkes
Eyvah.
Ya yanlış yaptım.
Ne? Bir dakika, bir dakika.
Taşını çıkaracağım ya. Rahat oyna.
Yer misin?
Ben fotoğrafı çekmedim.
Olur la bu.
Venüs, Venüs. Ali.
Ne oldu?
İyi taşı.
Tamam yiyeceğim, mecbur etme. Niye acele ediyorsun ki ben onu anlamadım.
Abi de hesap uymadı sal.
Aynen.
Baskı yapma bana. Baskı niye yapıyorsun?
Az daha damaya gidecektim de. Çok kaçırdım.
Köşeyi üçlesene ya.
Hı?
Köşeyi. Sol taraf. Köşeyi üçle.
Tamam, doğru.
Ver bir tane ya ortaya.
Kalkamadım ya.
Bir tane ver.
Öndeki taşını çek.
Olmaması lazım.
Öndeki taşını.
Parti yapıyorsunuz, bilmem doğum günü, bilmem ne, genç, ergen çocuklar gibi. Ama kendi işinizi takip edemiyorsunuz. Ben de onu anlamıyorum.
Abi burada dedim.
Ama ha pardon. Ben de burada sandım.
60 Venüs attı mı sana?
Yedi yedi.
Ali.
Acele etme. Ben
Attı mı Venüs sana? Sırayla atıyordu Venüs.
Fazlasını unutmuyor ha. Evet. Bir de lafa gelince ben ağır abi.
Ama kıyamam yakışında yukarı çıktı ki.
Kavga mı vardı?
Öyle dursun.
Biraz çeksene, elim yoruldu.
Kim aradı?
Ya biraz çek şöyle, video çek.
Ben arayamadım ya.
Kim aradı?
5 dakika oldu.
Yok mu?
Kay yana. Ya kay ya bu tarafa kay. İkisinden birine kay.
Buraya kayacağım.
Ya diyor ki bana adama diyor, adama telefon kimin? Ya kocaman bebe dediği zaman tezgahı sonra gelen kişi sensin zaten. Telefon bekliyor.
Yok canım, biri var.
Çocuk orada çocuk gibi ben Erkan'la beraber çalışmışım ya.
Öyle duracak.
Bana bakıyor söylemiyor.
Fotoğraflar çok güzel çıkmışlar.
Selamun aleyküm.
Evet. Erkan abinin her sene değişmeyen var ya.
Kadın kabul etmemiş. Nasıl olacak şimdi? Şeyde kaçırıyor. 20 bin lirayı kabul etmiyor. Almanya'daki.
Ben bir şey söylesem Mesut abi tamam.
Allah Allah.
Karışmıyor.
Onu ben de düşünüyorum da olmuyor.
Gidersin.
He? Ye lan.
Evlenerek gideceğim. Evlenerek. Evlenerek.
Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Ben veremem. Çok senin ayağının altında.
Tamam. Ben de gülüm keten helva.
Sür bari sür oradan git.
Ya vereceksin iki tane taş Mesut abi.
He?
Ya iki taş vereceksin sen yiyeceksin.
Dur bir dakika.
İki taş vereceksin yiyeceksin.
Bak buradan versem buraya gelir. Ama buraya da gelir.
Şimdi bunu buraya koyduğun zaman sen de onu yiyorsun.
Ben böyle yaptığımda adam böyle gelecek.
Oğlum öyle demiyorum ya burada ya. Ben bunu çektiğim zaman bu iki tane...
Kapatıyorum.
Ha yiyemiyor iki tane.
Allah'ım yarabbim.
Pardon ben yanında.
Kapatıyorsun ama baksana.
Aynen aynen.
Hadi yapacak bir şey yok paşa.
O da dama yapacak mı?
Aynen. Denk oldunuz.
Ver onu tamam mı? Onu ver.
Abi, abi.
Onu ver.
Kafa o kadar çok.
Şuraya koysana.
O kadar.
Dur hele Ramazan'a bak.
Dedim ben çekeyim diye onlara. Ben çekeceğim dedi.
Abi kötü işte.
Çekmedi acaba?
Anası Karslı oğlum. Damarında var işte bir parça. Karışmış. Abi Ama içinde şu kadar Kars kanı girmiş.
Şimdi.
Zaman gitti Mesut.
Ama karıştırdınız oyunu.
Kafa çalışmıyor abi.
Abi Ramazan karıştı.
Kafa şu kadar yok.
Benlik ne alaka?
İyi olsa ağrı kötü olsa kaçtı.
Melis abla ben çekeceğim.
Ulan zaten ağır. Ben Karslı'yla ne işim var? Ben anası Karslı. Ben ne yapayım? Şu kadarcık kaçmış içine kalmış.
Oyna.
Hayır olmaz.
Kim? Allah var ya.
Zaten hep onunla oynarsın artık. Onunla. Başka oynamazsın.
Hayır. Seni Seni kıracağım ha.
Kızlara var ya keserim. Ya ne kayınçosu sen bırak senden kayınço mu olur ya? Sigara istiyoruz getirmiyor. Şey istiyoruz getirmiyor.
Bunu da gelsin getirmiyor. Nankör bundan sonra yapmayacağım bak. Yemin ederim bundan sonra var ya asla da yapmayacağım.
Yapma lan.
Ha, bu da şahit olsun. Görün.
Pes et.
Nankör işte abi. Hepsi bak yemin ederim.
Telefon ettik abi, telefon ettik. Dedik İsa abi, ne İsa getirecek dediler.
Değiş git. Onunla oynama da.
Salih nerede benim sigaram? Vallahi
Bir hata nelerse.
Dedim öyle mi? Öyle.
Oğlum 10 dakika oldu tam ha.
Ya ben zaten gerek yok abi, ben aradım.
10 saniyede bitecek.
Cebimde karton
O da buraya koyayım.
İyi abi.
Yiyelim kardeş.
Bana şey göndermişler, kas.
Ne oldu abidin?
Finish.
Ben